Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün herhangi bir amigurumi oyuncağın parçasını örerken tarif okumayı öğreteceğim. Tarif okurken de birlikte öreceğiz. Mesela herhangi bir kulak yapacağız şimdi. Tarifte bu şekilde her zaman verecek. Hani madde madde oluyor genelde. SH demek sihirli halka demek. Yani şunu yapıyoruz. Elimizi daha önceki videomda paylaşmıştım. Sihirli halka 6x, yani 6 tane 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6 tane yapıyoruz ve kapatıyoruz. Daha sonra ikinci maddemize geliyoruz. İkinci maddemiz VX diyor. V neydi? Çift bat demekti. X de tek bat demekti. Parantez içerisinde 3 tekrar demiş. Sayımız 9 olacak. Yani sonuçta 9 olacak. Şimdi ilk sıramızı V yapıyoruz. 1 2. Sonraki sırayı X. Tekrar V. Tekrar X. Tekrar V. Tekrar X. Sıra sonuna geldik. Sıra sonumuz bu. Buraya ipimizi alıyoruz. Şöyle belirlemek için. Şimdi ne diyor? Üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada da 2xV diyor. Tekrar yine 3 tekrar. Sayımız 12 tane olacak diyor. Şimdi 1x yaptık. 2x çift batılan yerlere çift batacağız. Buraya V yapıyoruz. 2xV diyorum. 1 2 V 1 2 1 2. Buraya da çift batıyoruz.
1. Şimdi ne diyor? X, V yapacağız diyor. Yani X, V, 3x V 2 tekrar diyor. 1, 2, 3 V yapacağız. 1, 2, 3 V yapacağız. Kalan iki sırayı da X yapacağız diyor. 1, 2. Kalan sırayı da şimdi 5. sıradayız. 5. sırada 4x ve 3 tekrar diyor. Yani sayımız 18 olacak. 4 tane x yapacağız. Tek yani. 1, 2, 3, 4. 4 tane x ve bir tane. Bunu 3 tekrar diyor. 3 kere tekrar edeceğiz. 1, 2, 3, 4. Tekrar ve 1, 2, 3, 3, 4. Tekrar ve. Bakın bir kulak oluşuyor böyle. Yani burada ben amacım tarif okumayı öğretmek. Yani bu bir kafa da olabilir, kol da olabilir, bacak da olabilir. Tarifler genelde bu şekilde oluyor. Yani tarifi okumayı öğretiyorum şu anda ben. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıradayız. Sıra sonumuzu hiç kaybetmiyoruz. Sıra başımızı, ipimizi tekrar şu şekilde takıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 6. sıradayız. 6. sırada da 2xV diyor mesela. 1, 2. 2xV'yi yaptık. Şimdi 5xV yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 5xV idi. Çift batacağız yani V'de. 2 tekrar demiş. 1, 2, 3, 3, 4, 5. Yine V yapıyoruz. Sıra sonunda 3x kalmış. 3x'i de düzgünce böyle 1, 2, 3. 3 tane ördük. Kulağımız oluşmaya başladı. Şimdi demiş ki 7 ile 12 sıralar arasında hiç arttırma eksiltme yapmadan ör demiş. Yani toplam 12. sıraya kadar ör demiş. Hani 12 sıra ör dememiş. 7 ile 12. sıralar arasında demiş. Düz ör demiş. Hemen örelim biz burada. Şimdi ben 12'ye kadar ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İpimizi şuraya getirelim sıra başına. 12'ye kadar ördüm. Burada diyor ki bir eksilt. Eksiltme işlemimiz nasıldı? Şöyleydi. Şöyle. İlk kanadını alıyoruz. Bunu da alıyoruz. İkisini bir topluyoruz. A diyor. Daha sonra ne diyor? 9x ör, tekrar A yap diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9x ör, tekrar A yap diyor. Şunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. 8x ör diyor. Yani sıra sonuna kadar 8x. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bir sıra düz ör diyor. Örelim hemen. 1 örüp dönüyorum. Bir sıra düz ördük. Şimdi 14x A diyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14x A dedik. Geri kalan 3x 3x öreceğiz. 1 2 3. Şimdi bir şeyimiz, maddemiz kaldı. A yine A diyor. Kesiyoruz. Azalt. 6x A. 6 tane X yapıyoruz. 2 3 4 5 6. A diyor tekrar. 8x. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2'ye katla V şekline getir 4x diyor. Yani 17. sırada da şöyle 2'ye katla diyor. Bu şekilde V şekline getir. Burayı birleştir diyor. Ama ben bu şekilde dikiyorum. Bu bir kulak oldu şimdi. Kuzu örüyordum. Kuzunun kulağı. Ama biz burada yani hem kulak örmesini öğrendik. Bunu tavşan kulağı da yapabiliriz. Her türlü kulak olur yani. Biz burada tarif okumayı öğrendik. Bir sonraki videoda basit bir oyuncak öreceğiz. Küçük anahtarlık tarzı. Videoma abone olup beni takip ederseniz, desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.